Merhaba arkadaşlar.
Merhaba mı?
<laughs> Merhaba.
Neyin merhabası ya?
Neyse şaka bir yana. Fenomen kardeşimiz <laughs> Güray'ın yanındayız.
Ya o sensin abi. <laughs>
Biliyorsunuz takip eden dostların hepsi biliyor.
Selamlar.
Evet, aleykümselam. Arkadaşlar konuşmaya başlarsa biliyorsunuz ben o yüzden susturuyorum. Şimdi ne yapacağız? Daha önceki videomuzda bunu bahsetmemiştik. Çünkü o zaman Tropheus'tu o akvaryum.
Evet.
O linki de yukarıda görürsünüz zaten. Editlerken yapıştırırım oraya. Önce o videoyu seyredin. Burayı durdurun. Sonra o videoyu seyrettikten sonra buraya gelin. Çünkü anlatacağımız konu onunla ilintili. Biz o akvaryumu kurduk. 10 numara oldu. Hatta şu an o akvaryumu gördüm. 10 numara. Ben bile oturup izledim.
Çiçek.
Karar değiştirdik. Nasıl bir karar değişikliği oldu? Büyük akvaryumumuz. Onun da linkini atarım. Onu da seyredin, öyle geri gelin. Yine adamları paso bir yere gönderiyorum.
Oradan oraya git gel.
Vallahi billahi.
Bakalım kaç kişi yapacak onu.
<laughs> Biz bu akvaryumu Tropheus akvaryumu yaptık diye karar verdik. Fakat sonraki görüşmelerde doğru karar aldık. Çünkü o akvaryumdaki balık sayısı çok fazlaydı.
Çoktu.
Gerçi 490 litre ve yüksekliği çok bir balık.
500 değil, evet, 490. Onu düzeltelim.
490. Düzeltelim.
500 değil.
Birisi geldi o 500 litre diye sordu.
Evet.
Maalesef kusura bakmayın, yanlış hesaplamışız, 490.
490. Özür dileriz.
Evet.
490.
Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Bugün buraya gelme sebebimiz İsa ile bayağıdır bir görüşüyoruz sürekli. Hatta topluluk sekmesinde birkaç tane resim paylaşmıştım. Çoğunuz oyladınız. Ona yakın bir şey yapmaya çalıştık. İsa özel bir tasarım yaptı. Fakat Güray kırdı.
Güray kırdı. <laughs>
<laughs> Harbiden kırdı yani. Zaten ilerleyen vakitte nasıl kırdığını da göstermiş olacağım. Uzun lafın kısası. Şimdi videonun bir girişi olsun istedim.
Bir dakika, bu giriş miydi bu?
Giriş bu. Bu giriş.
Böyle giriş olur mu ya?
Girdik bile. Sen gir.
Abi kırmalar bunu her şeyi anlattın sen.
Oğlum editlemeyi bilmiyorsun ki sen.
Bak giriş şöyle olur.
Paşam.
Sabah kaçta geldin abi sen? Ondan beri yiyip içiyorsun burada. Hiçbir şey yaptın yok.
Oğlum benim işim.
Böyle giriş mi olur abi?
Lan benim ne işim olacak?
3.30'da giriş mi yapılır?
Oğlum 3.30'da ne? Adamlar nereden bilecek benim 3.30'da oldu bu?
Ya sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bütün gün oturuyorsun orada abi. Hiçbir şey yaptın yok.
Ya kapat ya. Kamerayı değil sen kapat ya.
Böyle giriş mi olur?
Başkan bir reset meset yok mu bir şey sende ya?
3.30 olmuş, yaptığın hiçbir şey yok.
Neyse.
Giriş diyorsun bir de.
Şimdi bu adamı zaten tanıyorsunuz. Böyle olmasından <laughs> sebep videolar sağlam izlendi. Şimdi şöyle toparlayalım. Biz bu akvaryumu değiştirdik. İçindeki büyük akvaryum içindeki özellikle yengenin sevdikleri de dahil olmak üzere ayırdık. Tropheus tankı diye kurduğumuz ithal olan akrilik akvaryumu aktardık. 10 numara oldu.
Aynen.
Şimdi
İçinde su yok. Susuz o akvaryum o. Su yok içinde.
yani susuz Bana balıkları susuz besleyen adam derlerdi.
Balıklar susuz.
Şimdi bu adam balıkları susuz besliyor.
Senin sayende.
Estağfurullah. Yani biz oraya sevgimizi kattık.
<laughs>
Şimdi içeride İsa hala straforlarla uğraşıyor. Boyalar, işte tamir, bunun kırdığını tamir ediyor.
Evet.
Dediğim gibi videonun birazdan ilerleyen vakitlerde onları paylaşacağım. Şimdi bu belki ilk seri olacak. Hatırlıyor musun? Videoda demişti ya, anlattım sonra editlerken ben ne demişim?
Evet. Ne demişim?
Bunu sonra mı yaparız? Olmadı ekleriz. Şaka bir yana biz bu videoyu başlangıç olarak, yani ilk işin start aldığımız anı, yani tasarımın ilk hali, arka pano diyelim biz ona.
Bugün sadece dekor yapacağız.
Dekoru yapacağız arka ve özellikle bilirsin genelde hep arka cam tarafına yapıştırır ama bizde öyle değil.
Hı hı. Evet.
Ekstra zeminde de kaya var.
Değişik bir şey oldu. Ben hiç öyle bir şey tahmin etmiyordum.
Evet, sağ olsun İsa çok uğraştı.
Değişik oldu yani.
İnşallah müspet olacak. Sen kırmasaydın daha iyi olacaktı. <laughs> O iş bugün bitecek arkadaşlar. Bu videoyu burada tabii ki sonlandırmayacağım.
Bu daha başlangıç. <laughs>
İlerleyen süreci de eklemiş olacağım. Bugün bitireceğiz inşallah. En azından ne?
Hangi ilerleyen süreç?
İlerleyen süreç şu an İsa'nın yaptığı süreç. Biz bir şey yapmıyoruz.
Bugünkü süreç bir şey gittiğini zannediyor musun sen?
Senin kırdığın süreç, ilerleyemediğimiz süreç işte.
Bir şey ilerledi yok ama neyse.
Biz onu bir şey yapalım.
Ne yapacaksın? Hayır sen şu an ne yapıyorsun? Hakikaten söyler misin?
<laughs> Ben kahve içeyim.
Yaptığın hiçbir şey yok. Ne, sen kahve içiyorsun, yiyorsun, içiyorsun abi.
Oğlum ben tasarım beyniyim ya.
Bir şey tasarladın yok ki. Sadece gidiyorsun şöyle mi yaptın falan diyorsun.
Ya kapat ya.
<laughs> İçeri gidiyorsun ondan sonra.
Arkadaşlar kapatıyorum ben ya.
Gerçeği bilin. Herkes bu gerçeği bilsin.
Ya ben kapatıyorum ya.
Hiçbir şey yaptığı yok.
Neyse devam edeceğiz. Şimdi İsa'nın olduğu bölüme geçelim. İsa Başkan ne yapıyorsun ya? Biz buraya strafor dedik.
Boyalar uğraşıyoruz.
Sen bildiğin evi badana boya yaptın ya.
Yakında da başlayacağız. Kastrasyonu.
Hacı abi.
Bıktık ya.
Vallahi bu nedir ya?
Bıktık ya. Donda geldiniz, kahvaltı dediniz. Kahvaltı.
He.
Öğle yemeği, öğle yemeği. Abi ne iş nerede abi?
Kardeşim serpme kahvaltı bekledim. Serpme kahvaltı çıkmadı.
Daha nasıl bir serpeyim ben sana?
Servecektin ya.
Serpe serpe bir yer oldum ya.
Akşam yine buradayız artık.
Akşam bu eyvah.
<laughs> Sabaha kadar buradayız.
Ben battım.
Evet dostlar, videomuzun tabii ki bu bir bölümü.
Ben ölmüşüm.
Başladık, start aldık İsa'yla. İsa bunu bayağı bir çalıştı. 3 hafta mı üzerinde çalıştın?
Yani azar azar 3 hafta.
Özel tasarım olduğu için ufak bir kaza oldu.
Evet aynen.
Bizim arkadaşımız minik kuşumuz kabul etmiyorum diye bir şey yok.
Kabul etmiyorum suçlamaları.
Resmen kırdı. Arkadaşlar şurada çatlattı. Yine İsa ustalığını konuşturacak ek yapacağız. Doğal bir çatlaklık vereceğiz.
Bir şekilde yapacağız.
Earthquake, deprem oldu, çatladı kaya. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Başkan ne yapıyorsun?
Şimdi yan tarafların maviliğini kapatmak için Öyle bir strafor yapıştıracağız. O tabii onun da doğal doğal görünüm olması lazım.
Tampon ek yapıyoruz yani.
Ek yapıyoruz aynen.
Ek yapıyoruz, yeniden boyuyoruz.
Evet.
Yani badana boya eşleri ben buradan tabii bu boyalara basmadan çünkü evde gezeceğim için gördüm.
Devam edeceğiz. <laughs> Dikkat, orası çok, çok sıkıntı, gördün mü? Ha. Orası boya.
Evet, burada arkadaşlar zemin tarafında bak yine burada doğal çatlaklar yapmış sağ olsun. Tabii burada göründüğü gibi olmayacak akvaryumda. Şöyle zemine olacak bu.
Benim hiç takılmasaydın abi.
Arka cama değil de yere ve ben sonrasında yine kayalarla birkaç tane
Ya ama olmaz ki yani, o kadar uğraştık. Yani bunu da yapamazsak olmaz.
Eldiveni vermişsin, eldiven var. Niye takmadın?
eklentiler yapıp bir tasarımda öyle yapacağız. Bir de şu arada ben
Su almak için.
Vereyim.
şöyle geleyim.
Şu an yok, alacağım.
10 numara oldu ya burası.
Yok, alacağım şimdi.
Bakar mısınız abi?
İhtiyaç yok da.
Yansımalar ama akşam çok güzel oluyor. Ben yine ona koyarım. 10 numara olmuş. Bir de ne yaptım ben sana? Şey getirdim. Güray.
Boyalara basıyorsunuz Ertan Bey.
Ne getirdim sana ben?
Ne bileyim ne getirdim.
Bunun için.
Full spektrum harika bir şey.
10 numara değil mi?
Onu gerçekten bekliyorum.
Harika bir şey. Son şansı sensin. Son Mohikansın yani.
Öyle mi?
Tabii. Önce İlhan, sonra Okay abi, sonra sen. Sonuncusu hala ben kullanıyorum.
Sen de.
Aynen. Hayırlı olsun, onu da kurduktan sonra göstereceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Vallahi İsa, biz buraya sabah dedik geliriz, kahvaltımızı bir yaparız.
Birkaç
2
Yapıştırıp gidelim.
saat sonra.
saat bilemedin 3 saat işimiz sürer. Öğleden sonra çıkarız dedik.
Ama maalesef
Şu an arkadaşlar şöyle göstereyim. Saat 15.05.
ve hala yolun yarısındayız.
Daha yolu başladık. Daha başkan <laughs> kırığı yapacağız. Neyse şimdi burada sonlandırayım.
Yılın son gününde bana kazık attınız.
Ha.
Bu nedir abi? 2 saat dediniz, 3 saat dediniz.
Oğlum sen bizi sabote ettin, sen kırdın.
Beni kandırdınız ya. Yani bana görev verildi, süpür dediler, süpürdüm.
Kırdın. Süpürdün de.
Süpürürken bir yol kazası yaşamışsam benim suçum mu?
Ya bir şey demiyorum ben ya.
Bana verilen görevi yaptım.
Neyse. Ben yine bu videoyu sonlandıramayacağım. Bakın başlangıç böyle. Ben sonlandırıyorum ya bu işi. Ben bırakıyorum bu YouTube'u senin yüzünden.
Ben hobi bırakıyorum, az kaldı. Bu ne? Oynamıyorum. Bu ne?
<laughs> Oynamıyorum, ver miskinleri.
Yeter ya. Nerelere geldik abi? Şunları göster yani. Şimdi akvaryum kurulumla bunların ne alakası var?
Ne demek ne alaka? Oğlum lehim yaptık, bilmem ne, ölçtük, biçtik.
Boyalara bastım ben ya. Abi ne öylesi? Ne hale geldik? Bu nedir? Beni siz ne hale getirdiniz? Lehimler, bilmem neler.
Oğlum benim cihazım ne arıyor lan burada?
Hay ne oldu yani? İş nereye bağlandı? Ben nasıl bir tezgahın içine düştüm ya?
Sen harbiden şu an ne yapıyorsun?
İki tane Maswa bakacağım diye şu hallere bakar mısınız ya?
Babacığım kağıt havlu, çorap bile var lan.
Abi bak çorap bile var burada ya. Bak sana yılbaşı çorap verdim.
Yılbaşı hediyesi.
Evet bak veriyorum sana, al.
Ama yılbaşında benim bildiğim kırmızı çorap.
Giyin. Abi ben de öyle bir şey.
<laughs>
Ben de bugüne has özel.
İsa'nın işi bitecek. O zaman devam.
İnşallah. <laughs>
<laughs> O zaman devam edeceğim kaldığım yerden.
Güray saat kaç?
10.
Ne onu? 21.30. Arkadaşlar
Sabah 9, 10'da geldiniz. Artık başımdan gidin artık ya.
sürekli sürekli video çekmedim. Çünkü burada öyle böyle değil. Yine Güray ortalığı karıştırdı, kırdı, döktü. İsa hocam saatlerdir burada tırmalıyor.
Yapamayan insan yok. Ben alakası yok abi. Ben bir şey yapmadım. Ben süpürdüm.
Abi her şey bunun yüzünden.
Ben süpürdüm. Ben bir şey yapmadım.
Bir de şu oturuşa bakar mısınız? Senin ne haddine bunu süpür...
Ben hiç alakası yok.
Adam bir de burayı süpürürken elektrik süpürgesiyle sen git bu tasarımı kır abi. Ve bu adam güldüğüne bakmayın. Abi bugün yılbaşı gecesi ya.
Bir günü burada hemen geçirdiğim için gülüyorum.
İsa bugün günlerden ne? 31 Aralık yılbaşı gecesi.
Aynen. Burada geçireceğiz hadi.
Çoluğun çocuğun ailen seni orada bekliyor.
Bekliyor. Bekliyor, biz buradayız.
Benim ailem bölük pörçük.
Abi ben de sizi gidin diye bekliyorum zaten. Ben de sizi bekliyorum.
Ya oğlum hayatımızı rehin aldın sen ya.
Abi ben de sizi gidin diye bekliyorum.
İsa kendimi üzülüyorum. Hadi kendim gittim, seni de aldık bu furyaya.
Yani.
Tekrar diyorum. Ben de sizi gidin diye bekliyorum abi.
Gürayze'deyiz ya.
Yoksa bunu mu içeyim? Ne yapayım?
Ya nedir bu abi, anlamadım gitti ya.
Anlamıyorum sizi.
Kral böyle olmaz ya.
Gidin abi, sabahında kadar yeter ya.
Yok abi, yok abi, gözünü seveyim.
Yeter artık gidin ya. Yoruldum ya.
Bu nedir aga ya, bu nedir ya?
Bütün gün oturmaktan yoruldum artık hadi ya.
Bak, susar mısınız beyefendi? Bakın bitmedi, bitiyor. Az kaldı. Tabii bitmiş hali 10 numara olacak. Kum ekleyeceğim, diğer kayalardan ekleyeceğim. İsa çok güzel bir çalışma yaptı. Şöyle söylüyorum, çok iddialıyım. Dünyada tek. Ötesi var mı İsa?
Evet doğru.
Yani benzeri olamaz, doğru.
Dünyada tek başkan, bize özel tasarım. Biz senin tamamen kendi kurgunla, benim sana işte şöyle yapalım, böyle yapalım.
Doğru, aynen. Kesinlikle. Kesin.
O göle baktık, şunu yaptık derken
Aynen. Kesinlikle. Ortaya böyle bir şey çıkıyor.
hiç daha önce yapmadığım bir tasarım çıktı.
Farklı bir şey kesinlikle.
Biz ilk başta, daha sonra Güray artık umutlu değildi.
Tasarımın mimarı benim.
<laughs>
Kendi öz düşüncelerim.
Aha.
Devirmezsiniz Ertan Bey. Kendi öz düşüncelerim. Günlerce hayal ettim. Nasıl olabilir?
Aha.
Kayalar nasıl olabilir diye.
Şeyde kırdık. Allah yerinize gelmedi Allah'tan.
Şey mi?
Maket bıçağı
<laughs>
Bitti mi?
da mı kırıldı?
Makine da kırdık yani bu arada. Neyse
<laughs>
Şu anda can tehlikem var.
biz de ekliyoruz yani <laughs> maliyetleri.
Can tehlikem var. Sabahtan beri bir kutu neyin bitirdi? Eldivenim bitirdi. Mendilimi bitirdi. Hala maliyet diyor.
Abi, bir saniye ya. Şu ışığı bir kapatır mısınız?
Ayıp ama artık ya. Kapatmıyorum.
Bir şey istiyorum. Işığı kapatmanı istiyorum.
Kendimi keseceğim artık. Yeter artık.
Bakar mısınız arkadaşlar? Hiç.
Var mı ucu?
Uç var.
Bakın benim yaptığım, daha önceki yaptığım kurulum. Abi nasıl? Cillop cillop geziyorlar abi.
Ama yapalım. Şey yapalım, bitirelim. Bir şey kalmadı yani. Bitirelim.
10 numara.
Bitirelim.
Güzeller güzeli. Hepsi ponçik ponçik geliyor. Su mükemmel olmuş.
Ya işte bu biraz yani yani hızlıca yapayım.
Işık da. Tamam, açabilirsiniz arkadaşlar.
Bitsin diyorum.
Sen bilirsin abi.
Ya şimdi elini ne bilmiyorum.
Bunu da göstermiş olalım. Abi aç ışığı abi. Aç.
Oynat Uğur'cum. Abi bakar mısınız? İsa ortalığı bildiğin şantiyeye çevirdi. <laughs> Silikonlar, şeyler, köpükler.
Ya hanım ev mi yapıyorsunuz diyor, bu saatte ne diyor, gelmedi diyor.
He, yenge arıyor, kadıncağız onu bekliyor şimdi. Bugün yılbaşı zaten.
Hadi bu abi.
Bir dakika abi, yılbaşı bugün ya. Yenge diyor ne yaptınız diyor, inşaat mı yapıyorsunuz ya?
Artık gidin artık ya.
Harbi inşaat yaptık baksanız abi.
Bu ne abi?
Bildiğin inşaat yani. Daha iş bitmedi. Bir boya var değil mi daha? Bir boya atacağız.
Son bir tuş var evet abi.
Yeni rutuş boyamız var arkadaşlar. Ama güzel olacak İsa.
Kesinlikle.
Benim de dokunuşlarımla 10 numara yapacağız.
Ya ne dokunuş Allah aşkına. Bütün tasarım bana ait.
Ama işte ama arkadaşım bizim dokunuşlarımız 10 numarada.
Kabul etmiyorum.
Bu adam kıra döke.
Dokunuş bende. Dan dokundum. Dokunmadım mı? Kırmadım. Dokundu.
<laughs>
Evet.
Dokuna dokuna bu hale geldim.
Tuzu, evet kesinlikle bir tuzu var yani onun tabii kesinlikle.
Değil mi? Evet bak dokundu.
Şimdi bak normalde
Tasarım değiştirdik.
Evet.
Kırınca başka bir tasarım oldu yani.
Bambaşka bir hale geldi.
İsa bugün bunu bitireceksin.
Efendim.
Yorulmuşken bugün tam yorulayım diyorsun.
Abi bitirelim. Bir daha gelmeyelim artık.
Yarın öbür gün kalmasın.
Aynen.
Biz bugün tasarımı yani bitirdik zaten. Sadece uygulaması kaldı.
Arkadaşlar gidemezler.
Bir susar mısınız beyefendi?
Öyle bir şey yok. Gidemezler. Öyle bir şey yok.
Eski videolardaki gibi saygılı davranmayacağım artık. Susar mısınız beyefendi?
Çıkamazlar. Bu iş bitmeden çıkamazlar.
Ya videoda bile kaossun ya.
Çıkamazlar.
Şimdi uzatma, şaka yapmıyorum. Çok ciddi söylüyorum.
Çıkış kapalı. <laughs>
Vallahi arkadaşlar gitmek için İsa nasıl var ya, atom karınca gibi çalışıyor.
Ama bitmiyor yani.
Ben abi bakın bir şey daha göstereceğim.
Ona rağmen bitmiyor.
Ben boş durdum diye adam bana gitti mutfakta ışık led tasarlattı, led yaptırttı ya. Böyle mi bir adam ya? Herkesi çalıştırır.
Boşları Allah sevmez. Boşları Allah sevmez.
Akvaryumu geçtik. Evin elektrik tesisatını yapıyorum abi.
Aynen. Sağ ol abi, eline sağlık gerçekten.
Böyle bir şey olabilir ya. Elime mi sağlık, ücreti mukabilinde alacağım. Servis saati yazıyor.
Orada jilet kalmış, elini kesme abi.
Arkadaşlar yoruluyoruz, ediyoruz ama gerçekten 10 numara bir muhabbet oluyor burada. Keşke herkes bunu canlı yaşasa diye size beddua etmek istemiyorum. <laughs>
Bence de almasınlar yani.
Bunu hep böyle atraksiyon yapıyorum. Öveceğim sanıyor. Bir gömüyorum bunu.
Her canlı ölümü tadacak Ertan Bey.
<laughs> Bakın ruh halimizi anlayın.
Sıkıntı yok.
Yani o hale geldik. Samimi söylüyorum. Yaklaşık 2,5 saat sonra yeni yıla gireceğiz. 2024'e gireceğiz. Biz 2024'e yani seneye <laughs> şeyle girmek istemiyoruz, Güray'la.
Ben de girmek istemiyorum abi.
<laughs> İsa kurban olayım, hızlı ol.
Abi bitirelim. Ben de öyle istiyorum ya.
Gidelim abi. Allah aşkına rehin aldı bizi. Ailemizi sömürdü.
Gidin artık ya.
Yedin bizi Güray. Yedin bizi Güray.
Gidin abi ya.
Nedir senden çektiğimiz Güray ya? Ya biz mi seçildik kardeşim?
Gidin abi. Seçilmiş kişiler ikinizsiniz.
<laughs> Şafak Sezer'e de buradan selamlar ya. Haklı. Diyor ya, hedef ben miyim Güray?
Hedef ben mi ya?
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Dostlar kendimi de göstereyim şöyle.
O bayağı çıktı abi, boşaldı orası.
Hacı abi dur bir dakika.
Boşaldı.
<laughs> Abi bak saç sakal birbirine girdi. <laughs> Harbiden ha. Papaz niyetine beni çağırıyorlar. <laughs> Patrikhaneye.
Bende bir şey yok. Bak gayet saçımı yaptım.
<laughs> Valla bir ikiliydik. Güray'ı da kattık bu. <laughs> Üç üçlüye ama Güray'ı pek sanmıyorum devamını gelsin. <laughs>
Bir daha gelmeyelim buraya bence. <laughs> Bu son olsun.
Adam artık telefonla beni silecek ya.
Oğlum Güray.
Güray mı? Kapat. Kapat.
Lan sen dua et, ben çok sabırlı çıktım lan.
<laughs>
<laughs> Adam bir an önce kaçmanın hesabını yapıyor.
Abi bir dakika.
<laughs>
Ben sizi sabrediyorum ya sabahtan beri. Bu nedir ya?
Şaka maka İsa, şaka maka doğru dürüst dinlenmeden yemek yedik falan eyvallah da
10'da geldiniz ya.
Evet. Yani hiç çalışmadım.
sen çay bile içmedin hacı.
Full, full, full çalıştım.
Saat 10.30'da mekana girdik, eve geldik.
Doğru. Evet.
Kahvaltımızı yaptık, kesene bereket.
Afiyet olsun.
Tamam mı?
Evet.
Abi adam durmadan hani tamam incik boncuk yerlerde sürünerek bilmem ne yaparak ben çekileyim yine.
Elinize sağlık. Bereket.
Bilerek mi yaptın onu?
He?
Bilerek mi yaptın?
Saçım başım birbirine girdi. Ya kaç saat olmuş
Kafayı.
Abi başka türlü yapamayacağız onu.
oluyor? Saat 9.30. Abi bakın.
Halledeceğim şimdi.
Bir saat sonra tam 12 saat olacak çalışmamız.
Evet doğru.
Of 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 of
Bir saat sonra
Ya sen fazla
of of of.
tam 12 saat.
çalışmadın da yani çalışırız deme.
Of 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 of.
Biz çalıştık.
Oğlum sen ortalığı yıktın, biz tamir ettik lan.
Ya sen takıldın bir şey yaptın ya. Bir tane led taktın, iki tane, iki tane. Bırak ya.
Yazıklar olsun. İsa konuş İsa.
Yani konuşmaya gerek yok. Her şey konuşuyor yani.
Duydunuz arkadaşlar. Ya İsa ağlıyor artık ya.
Şuraya bir göster, konuşuyor yani.
Ya İsa ağlıyor. Adam kırdı, biz tamir ettik diyor. Daha ne olsun.
Çorap hediye etmiştim ben sana.
<laughs> Bana çorap hediye ediyor ya.
Niye? Niye? Reklam olmasın.
<laughs>
Reklam olmasın şöyle yapayım.
Yani kapat. Bu benim yılbaşı hediyem mi?
Evet yılbaşı ya.
Kırmızı çorap bekliyordum ben.
Olmaz.
<laughs> Neyse, çok güzel oldu muhabbet. Biz artık bu saatte hücrelerimizin yandığını anladınız arkadaşlar. Biz devam edelim. Son haliyle İsa bitirdikten, boyalarını, son rötuş boyalarını yaptıktan sonra bir paylaşalım. Part 2, Part 3, Part 4. Güray serisi devam ediyor arkadaşlar. <laughs> Hadi ne yapıyoruz yine? Fıtı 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 fıtı.
Saat kaç? Arkadaş yemin ediyorum bak abi arkadaşlar saat 23.48, yani yılbaşı gecesi.
Abi artık yeter ya. Aha saat 13 oldu. Yeter ya. Çıldırttınız ya. Çıldırttınız ya.
Yılbaşını burada geçirdik. Tebrik ediyorum yine.
Ha, yılbaşı gecesi saat 23.48,
Vereceğim mi parfümü?
12 dakika sonra normalde insanlar evlerinde olur ya da işte ne bileyim bir yerde olur. Ben akvaryum İsa ile akvaryum için burada Güray'ın mekanındayız abi.
Abi şeyle alıyoruz lazım.
Bakar mısın halimize?
Saat 12 oldu, gidin ya.
Gidemiyoruz abi.
Abi sabahtan beri buradasınız. Gidin artık ya.
Bu da bir daha İsa da bir daha gelmeyeyim diye illa şurayı da boyayayım, şurayı da boyayayım.
Çıldırdı ya.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse.
İlk ve son olsun inşallah.
Abi bir dakika gelin şuraya.
<laughs>
Sonra toparlayayım çünkü ben bir daha video çekemem abi. Benim de nevrim döndü.
Ben
Gel. Sen de gel. Abi. Heh.
Akvaryum nerede?
Mahşerin üç atlısı. Akvaryum kapandı yine. <laughs> Geçen seferki gibi.
Akvaryum nerede abi? Ya herkes akvaryum büyük diyor. Baksana benim tam şeyime geliyor
Bir
şuraya bir şey
böyle ya.
metre abi ne büyüğü ya?
Bir şey değil ya.
Yüksekliği. O abi şu ortaya bir gel abi ya.
Gel abi sen. Akvaryum artık gözükmüyor.
Arkadaşlar tanıştıramadık videonun başında da çekim yapamadık.
Evet.
Çünkü bodoslama girdik. İşimiz ben 3 saatte bitireceğiz diye muhabbet ettik seninle. Abi 3 saat ne? 12 saat.
Yarım gün. Yarım gün neredeyse.
O, abi ne 12 saati?
Abi benim programım vardı, planım vardı.
Kaç?
Hepsini bitirdiniz, mahvettiniz ya.
Tabii ya vallahi billahi abi.
Yarım gündür buradayız.
Arkadaşlar
Tam gün.
İsa hakkında çok şey söyleyemeyeceğim. Çünkü <laughs> konuşmaya ne onun takati var ne bizim var.
Bir an önce gitmemiz lazım.
Ha, eve
Lütfen gidin.
Başka zaman
gitmemiz gerekiyor.
Gidin ya.
Biz daha şu anda Çorlu Tekirdağ sınırından <laughs>
<laughs> Bittik.
Gidin abi.
gideceğiz.
Gidin artık. Beni bir salın ya.
İsa'nın işi bu değil. İsa tamamen bir hobici bizim gibi.
Evet.
Hobici usulü ama hiçbir hobicinin yapmayacağı emeği gösterdi.
Evet.
Bitirmedik. Bitmiş halini tam gösteremiyoruz.
Bunu amaçladı hiç.
Çünkü daha ben varım. İsa, seninle ilgili bir istekler olursa bu video tam bitecek ya.
İnşallah.
10 numara herkes sana gelecek. Çünkü 10 numara olacak. Arkadaşlar samimiyim ve çok iddialı konuşuyorum.
Güzel oldu. Evet. Kesinlikle
Dünyada bu akvaryumdaki tasarımdan başka bir yerde olamaz. Çünkü bize özel tasarlandı.
olamaz. Evet. Tek var ve ilk.
Yani hazır kit değil.
Ve ben de ilk defa yaptım bunu.
<laughs> Arkadan bakın.
Tasarımı da ilk defa yaptım yani.
Abi tipe bakar mısın arkada? <laughs>
Evet.
Gidin ya. Artık yeter ya.
Beğendin mi yavrum?
Ha?
Bir de bittiği düşünsene.
Abi artık gidin ya. Saat 12 oldu ya.
Detayları göster. Arkadaşlar detayları göstermiyorum.
Ya gidin ya.
Bir sonraki videoda biz devam edeceğiz.
Gerek yok.
Bu sefer işte bir 3 hafta dönecek bu su.
Kıymetlimiz geliyor mu?
Kıymetlimiz gelecek.
Kıymetlimiz artık hızlanıyor muyuz?
Bu akvaryum 3 hafta dönecek. Karbon koyacağız. Tek karbon olacak. Çünkü akabilecek boya var. Akrilik boya kullandın ayrıyeten.
Evet. Tabii aynen doğru.
10 numara bir iş çıkacak. Bu iş bittikten sonra ben geleceğim devreye Süpermen.
Yine kayalarla, yine kumlarla.
Gelme ya. Gelme artık yeter. Balıkları mı göndersen gelme.
Abi bu seriden kaç tane seri çıkartsak yeter.
Yeter artık ya. Gidin bak adamlar şey oldu ya.
Bildiğiniz bu var ya, dizi oldu ya. Arkası yarın.
Gidin ya.
Yalan rüzgarı vardı rahmetli annem hep söylerdi.
Abi sen eşyanı topla. Sen Ertan abi boş ver abi.
Ben evet bir sabah kalmadan gidelim. Sabah namazına gitmeyelim yani.
Evet.
İsa kardeşim sağ ol, ayağına sağlık. Sen şimdi etrafı toparla abi.
Evet teşekkür ederim.
Biz bir önce gidelim.
Evet aynen. Kesinlikle.
Yeni yıla biz burada giriyoruz. Allah kahretsin.
Evet.
Ben dedim ki <laughs>
Bana dediler ki 3 saat işimiz var.
yeni yıla beraber girelim kardeşim dedim.
3 saat.
Sen ne demiştin?
Abi sen eşyanı toplar mısın lütfen artık ya?
Sana soru soruyorum sana.
Evet ben toplayayım.
El aleme laf atma.
Efendim?
Sana soru soruyorum.
Önemli değil İsa hocam.
Tamam İsa.
Buyurun efendim.
Ne dedim sana?
Ne dedi efendim?
Bu yılbaşı beraber olalım dedim.
Abi dedim ki hayatta en son isteyeceğim şey seninle yılbaşına girmek olur dedim.
He. <laughs> Yüce Rabbim görüyorsun işte.
O kadar söyledim ki benim dedim işim var, gücüm var falan filan filan program.
<laughs>
Saat 12 ya. 5 dakika 10 dakika falan var yani.
Çok uğraşıyoruz ama ya. İnşallah sonu mükemmel olacak ya.
Abi sen bütün yattın bak tekrar ediyorum.
Bugün için söylemiyorum.
Yattın İsa hocam çalıştı.
Oğlum lan bir kere de ciddi ol lan.
Ciddiyim.
Senin için Dilovası'na kadar kum almaya oraları kayıp.
Gerçekten söylüyorum. Kaç tane kardeşim var?
Nankör abi ya.
Gideceksin tabii ki ya.
Vallahi nankör ya.
Binlerce dansöz var.
Aynen.
O nankör müdür lan o dansöz müdür?
<laughs>
Her neyse işte ya. <laughs> Bu saatte hepsi olur.
Evet. Neyse biz şimdi videoyu kapatıyoruz.
Kapat abi.
Kapatabilecek miyim?
Abi kapat.
Bakar mısınız? Geçen son videoda kapatamıyordum. Şimdi kapat abi videoyu.
Ya kapat artık ya.
Neyse videoyu kapatıyoruz. Kapatıyoruz değil mi?
Kapat kapat.
Son kararımız bu.
Kıymetli timsahlar geliyor az kaldı.
Kıymetli misler geliyor. Arkadaşlar bu videoyu çok kısa çok kısa editleyeceğiz.
Abi tam da boyam var senin şurada yerde.
Çünkü esas tema bittikten sonra insanın yaptığı şeyle
İsa hocam.
Kesinlikle.
belli olacak.
Şurada şunu var.
Şimdiden Allah'a emanet. Biz yeni yıla girdik. Siz çoktan girmiş olacaksınız. <laughs> Hadi hoşça kalın. Fıtı fıtı yapma artık. Bitti. Hadi Allah'a emanet. Yine bu adam. Ve yine kabus. Yoksa rüya mı görüyorum? Seneye görüşelim istersen. Arkadaşlar yılbaşı gecesi bugün ve ben buradayım. Niçin? Ben buraya neden çıktım? Niye çıktım? Çıkmışsam çıkmışımdır.
Kaçta geldin sabah acaba buraya?
10.30'da.
Saat kaç?
3.30. Yok lan. 3 çeyrek.
Ne iş yapıldı? Hiçbir şey.
Bana ne, sen kırmasaydın.
Farkında mısın? Ben neye kırdım ya?
Neyse biz video... Oğlum videoya bir giriş yapayım ya daha.
Giriş de bu. Abi artık gidin ya.
200 250 şurada.
Şunları alsaydın güzel olurdu lan bir şey. Son hali.
Boş ver kalsın daha iyi. Nazar değmesin.
Ha?
Ne?
<laughs> Çok iyiydi lan. <laughs> Yok ya şunları çeksene, güzel bir fotoğraf çekseydin.
Kamera çekiyor mu?
Oğlum fotoğraf çekeceğim, çıkar mısın?
Hello.
Şey nerede?
Lan fotoğraf çekeceğim, çıkar mısın?
Ağırlık yaptık ya. Ha şu.
Orada abi.
Ha şurada tamam.
Şey, Akvaryum görmüş köylüler. Yeni köy gördük böyle.
Taş. Aha taş.
Taş devri. Milattan önceye benzemedi mi lan?
Aha taş.
Aha devri. Direkt çakmak taş. <laughs> Ama harbiden taş gibi oldu ha. Çıkar mısın ya? Allah aşkına bir fotoğraf çekeceğim.
Abi şunları alacaktım.
Şunları ben lazım olur alayım mı?
Al abi sen.
Bir kapağını...
Kapağı var abi, sıkıntı yok. Sen şunları çöp mü abi bunları, emin misin?
Abi yorgunluktan gözaltı
Bak bardağın var abi orada.
Ha şu bardağını.
torbalarım olmuş benim.
Abi şey bu.
Yaşlanıyorum.
Şu...
Çıkan ulan kamerayı kapatmıyor.
Yapacak bir şey yok.
Abi nasıl bir adamsın ya?
Biz işimizi yaparız abi.
Arkadaşım ben kayıttayken sen koca göbeğini, koca kafanı niye sokuyorsun buraya?
Ya goy goyu bırak Allah'ını seversen. Ya bırak goy goyu bırak, bir iş yaptın yok ya. Bırak bu işi.
Lanet olsun ya. Bu nedir ya?
Sabahtan beri çay kahve.
Lan şurada 2 kuruşluk video çekeceğim.
Bırak ya, ne videosu.
Abi ne videosu mu var ya?
Onu da doğru düz çekemiyorsun zaten.
Çekemiyorsun.
Ya çek, ya çektim.
Senin yüzünden çekemiyorum. İsa kurban olayım ya, bırak video çek, tam durdurdum az önce. Başka yaptın ettin tam böyle abi adam süpürge ya, şuraya süpürge soktu, ortalığı bir geldik.
Ben sokmadım. İsa hocam soktu dedi bana.
İçeriye şey girmiş ya resmen, Gülüver vardı ya, Gülüver diye bir dev.
Baksana çatlaklar, matlaklar, kırıklar.
Ama sen içeride de gördün mü? Çat diye ses geldi değil mi?
Çıkar mısın?
Fark ettin mi?
Gel gel duydum.
Bakayım abi, bakayım.
<laughs> Eyvah dedi.
Eyvah dedim, nereye kırılacağım?
Abi şaka maka ben hani şimdi Ozan uykuluydum, anlamamıştım ya ne oldu. Uykudan kalktım şu an bir saat, 1,5 saat uyumuşum. 10 numara abi, adamın kırdığı yere bakıyorum. Ya nasıl kırdın lan sen bunu?
Bak itiraf et, uyuyorsun bak, itiraf ettin.
Uyudum oğlum, uykusuzum. Senin için uykusuzum.
Ya.
Bir sürü malzeme getirdim lan sana.
Ya bırak Allah'ını.
Ben sevmeyeyim ya.
Gömeceğim yayın şeyde, videoda editleyeceğim.
İsa Bey lütfen devam eder misiniz İsa Bey?
Arkadaşlar resmen şunu söyledi.
Bir şey bakayım.
Ben bir şey sormadım ya.
Abi dedi, ben dedi buna yem atıyorum dedi. Abi yem attı Anubias ha.
Ya mümkün böyle bir şey ya. Ya mümkün böyle bir şey.
Oha ya, başka şey demiyorum.
Beni karalamana izin vermiyorum.
Ya neyse, ben bu kaydı aldım. Ben bunu abi efektlerim gerekirse şey yapay zeka kullanırım. Ses efektini sana söylettiririm abi.
YouTube'a şikayet ederim, telif atarım. YouTube'a telif atarım. Yalan atıyor, beni karalıyor derim. Kişilik haklarımı KVKK falan filan saldırıyor derim.
KVKK.
KVKK falan filan.
Kahveyi çıkart da gerisini ben şimdi yapacağım burada yani, o olacak.
<laughs> Kişilik haklarıma saldırı var dedim.
<laughs> Neyse güzel oldu.
Kaldırın dedim YouTube'u.
Tamam ben bunları bir editleyeyim, bir de yapay zekayı kullanayım, sesini de ekleyeyim. Abi ben buna yem dağıtıyorum diye söylettireyim, görürsün gününü. <laughs>
Hala yem atıyorum ya.
Heh, itiraf etti. Harbi yem atıyorum diye itiraf etti.
Atıyorum ya. Her gün yem atıyorum.
Sen Anubias yani bitki biliyorsun, bazı bitkiler var evet, onlar bildiğin canlı yiyorlar.
Dersen de inanma.
Ama bu Anubias abi. Buna yan mı atıyorsun sen?
Ya atmıyorum. Beta varken atıyordum içine.
Ah, neyse ben yayın kaydı durduruyorum.
Beta'dan sonra şey yapmadım.